İletişim sayfam web sitemde yer alan iletişim sayfama göndereceğim bilgilerdir. Burada kısaca sizlere bahsedeyim. Firmama ait telefon numarasını telefon bir ve telefon iki şeklinde kaydediyorum. WhatsApp numarası aynı şekilde sütuna, fax, e-mail bilgilerim, adres bilgilerim şeklinde kaydediyoruz. Burada Instagram örneğinde görmüş olduğunuz gibi sosyal medya profillerimizi aynı şekilde ekleyebiliriz. Facebook'ta eklemek için görmüş olduğunuz gibi facebook nokta com slash bizim sosyal medya hesabımız. Google harita kodumuz varsa bunu Google'dan alarak işletme kaydımız ya da ilgili sokağımızın kodunu buraya yapıştırabiliriz. Bu da iletişim sayfamızda haritaların gözükmesini sağlayacaktır. Sağ tarafta yer alan S E O kısmından da biraz bahsedelim. Web sitemizin ana sayfasında Title, Keywords, Description şeklindeki ilgili alanları doldurarak S E O'muzu gönderebiliriz. Altında yer alan iletişim sayfası içinde aynı şekilde Title, Keywords, Description seçeneklerini doldurarak S E O işlemlerimi yapabilirim. Tag Manager Head, Tag Manager Body kodları web siteme yapıştırmamı istediği, örneğin şöyle örnek verelim. Google Analytics kurmak istediğimde bana head ve body tagları verecektir. Bunları ilgili alanlara yapıştırarak sağ üst tarafta yer alan kaydet butonuna tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sayfam kaydedildi. Burada biz Türkçe dil seçeneği için ilgili işlemleri uygulamıştık. Görmüş olduğunuz gibi. Örneğin ben bunu e, İngilizce dilinde değişiklikler yapmak istiyorum. Bunun neden olduğundan da kısaca bahsedeyim. Türkçe dil seçeneğinde görmüş olduğunuz gibi Türkçe bir numara girmiş. İngilizce dil seçeneğinde ilgili temsilcimizin yabancı dil olan temsilci buraya ekleyebilir. WhatsApp hatları, adreslerimiz aynı şekilde farklı diller içinde ekleyerek kaydet butonuna tıklayabiliriz.